O erler ki gönül fezasındalar, Toprakta sürünme ezasındalar. Yıldızları tesbih tesbih çeker de, namazda arka saf hizasındalar. İçine nefs sızan ibadetlerin, birbiri ardınca kazasındalar. Günü her dem dolup her dem başlayan, ezel senedinin imzasındalar. Bir an yabancıya kaysa gözleri, bir ömür gözyaşı cezasındalar. Her rengi silici aşk ötesi renk, o rengin kavuran beyzasındalar. Ne cennet tasası ve ne cehennem, sadece Allah'ın rızasındalar. Efendim, bu güzel şiirle gönül soframıza hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bir Ramazan çadırımızda daha birlikteyiz. Evet, o erler ki hayatları toprağın üstünde sıkıntı içinde geçerken gönülleri arş-ı alada olanlar, yıldızları tesbih gibi çekecek kadar yüce insanlarken sırf görünmemek adına namazı arka safta kılanlar, ibadetlerini öyle titizlikle ifa ederler ki içine az bir riya bulaşmaya görsün, onu hemen kaza edenler, gözleri bir an harama kaydığında günahlarının affı için bir ömür gözyaşı dökenler. Ne cennetin tasası ve ne de cehennemi, yalnızca ve yalnızca Allah'ın rızasını umanlar. İşte gönül erleri, işte Allah'ın gerçek neferleri. Bu zümreden olmak umuduyla Kur'an tilavetine kulak verelim efendim. Buyurun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات. فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه. ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. صدق الله العظيم.
Efendim tekrar merhabalar. Ramazan-ı Şerif'in feyzi ve bereketi üzerinize olsun. Değerli dostlar, bugün Hatay ve Adana'da yaşanan deprem ve deprem sonrası yapılan çalışmalar üzerine konuşacağız. Bugünkü konuğum programımıza Adana'dan katılan psikolojik danışman ve aynı zamanda arama kurtarma gönüllüsü, izci lideri Hasan Güçlü Hocam. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Nasılsınız? İyisiniz?
Elhamdülillah, çok şükür. Sizler de iyisiniz inşallah.
Elhamdülillah bizler de iyiyiz hocam. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Adana'dan geldiniz hocam.
Evet.
Yolculuk nasıl geçti?
Elhamdülillah güzel bir yolculuktu. Arkadaşlarla beraber geldik.
Güzel. Sıkıntı çekmediniz inşallah.
Güzel geçti. Elhamdülillah.
İyi, güzel. Hocam malumunuz büyük bir deprem yaşadık. 11 ilimizde.
Evet.
Ve en büyüğünü Hatay'da, Gaziantep'in İslahiye, Nurdağ ilçelerinde, Adıyaman'da yaşadık. Adana ve Hatay, özellikle de Hatay bunlardan en büyüğü idi. Gerçekten çok ciddi bir deprem idi. Rabbim bir daha yaşatmasın. Öyle diyelim. Siz depremde bir takım çalışmalar yaptınız. Ama ondan önce şunu sormak isterim size. Depreme ilk nerede ve nasıl yakalandınız?
Evet. Şöyle anlatayım. Biz 7 günlük bir kamptan dönüyorduk Bolu'dan. Vakfımızın izcileriyle beraber Bolu'da milli kamptaydık. Kamptan döndük. İzcilerimi bıraktım. Daha sonra kendim kapının önüne yanaştım. Arabayı stop ettirdim ve o an bir sarsıntının olduğunu hissettim. Araba yoğun bir şekilde sarsılmaya başladı ama ben halen neyin olduğunu farkında değildim. Daha sonra insanların binalardan dışarıya kaçtığını görünce bir an çocuklarım ve eşim aklıma geldi. Hemen arabadan inip ben yukarı doğru çıkmaya başladım bu sefer. Ve deprem 1-1,5 dakika gibi bir süre sonra durdu.
Sallantı sırasında mı çıktınız hocam?
Evet, sallantı sırasında yukarıya doğru çıktım. Eşim ve çocuklarımı almak için. Onlar da henüz neyin olduğunu farkında değildi. Korkmuşlardı biraz. Onlarla beraber aşağıya indik. Daha sonra da televizyon kanallarını hemen açtık. Bizim orada elektrik kesintisi de olmamıştı. Televizyondan neyin olduğunu anlamaya çalıştık. Ve bir deprem olduğu haberiyle sarsıldık gerçekten. Ve telefonumuzdan Twitter ve Instagram sosyal medya ağlarına baktığımızda Adana'da 6 binanın yıkıldığını öğrendik. Ve Türkiye İzcilik Federasyonu'nun izci liderleriyle birlikte Adana İl Temsilciliği olarak hemen enkaz bölgelerine gitmeye karar verdik.
Ben de onu soracaktım. Yani depremi yaşadınız. Deprem hem bir korku yarattı hem de bir yani can havliyle eşinizi ve çocuklarınızı düşünüp onları almak ihtiyacı hissettiniz.
Sonrasında deprem sonrası neler yaptınız? Yardım çalışmaları hakkında biraz bize bilgi verebilir misiniz hocam?
Tabii. Şöyle bize önce adresler geldi. Şu şu Adana'da bu adreslerde enkaz var. Biz Adana'nın Güzelyalı mahallesinde bulunan bir enkaza gittik. Sami Bey Apartmanı. Ve biz oraya vardığımızda birkaç belediyenin ve gönüllü insanların orada olduğunu ve çalışma başlattığını gördük.
Hı hı.
Biz de hızlı bir şekilde ekiplerimizi koordine edip oradaki arama kurtarma çalışmalarına katıldık. Ve gerek canlı gerek de cansız olarak insanlar enkazdan çıkardık. Daha sonra da yine izci gönüllülerimizin ve ekiplerimizin oluşturduğu ekiple beraber Hatay'a gitme kararı aldık ve oradaki enkazı bırakıp Hatay'a gitmek için kendi ekipmanlarımızı tamamlamak için kulüplerimize döndük.
Hı hı.
Ekipmanlarımızı tamamlayalım diye uğraşırken ikinci depreme yakalandık. Öğlenki depreme vakıf binasında, kulüp binasında yakalandık ve bu bizi gerçekten korkuttu. Çünkü ben ilk depreme arabada yakalanmıştım.
Hmm.
Bu kadar korkmamıştım.
Hissetmemiştiniz.
Yüksek bir binadaydı. Vakıf binamızın en üst katında depreme yakalandım ve tektim. Dolayısıyla bu beni korkuttu. Daha sonra da ailemin yanına dönme ihtiyacı hissettim. Çünkü onların durumlarını bilmiyordum. O anda da telefon hatları hepsi kapanmıştı. Eve döndüm. Onların tekrardan sağlıklı ve canlı olduklarını öğrendiğimde tekrardan deprem bölgesine gitmek için harekete geçtik.
Elhamdülillah.
İkinci gün çalışmalarımız şu şekilde oldu. Biz aynı gün gitmedik.
Aynı gün gitmediniz o zaman Hatay'a değil mi?
İkinci gün çalışmalarımızı yaptık. Biz aslında bir kamyon hazırlayalım, içini gıda dolduralım, sıcak yemek dolduralım ve deprem bölgesine gidelim diye kararlaştırdık.
Hı hı.
Ama Allah'ın bereketiyle biz ilan ettik, afişler paylaştık ve o gün tam 6 kamyonluk ürün geldi.
Maşallah.
Ve gönüllü şoförlerle beraber biz 6 kamyonun hepsini deprem bölgelerine götürdük.
Evet.
Maraş'a, Osmaniye'ye, İskenderun'a ve Hatay merkeze doğru yola çıktık. Kırıkhan'a gittik. Ve biz oraya vardığımızda mesela akşam vaktiydi, İskenderun'da tren istasyonunda yemek dağıtırken oradaki bir ablamız bize şunu söyledi. 2 gündür ağzıma giren ilk sıcak lokma bu oldu, biliyor musunuz?
Allah Allah.
Ve biz o an çok duygulandık ve dedik ki gerçek anlamda insanların bize ihtiyacı var. İnsanlara sıcak yemek ve burada gıda ihtiyacı var. Bebekler var, ağlıyorlar. Bezleri değiştirilmemiş çünkü bez ihtiyaçları var. Bunu duyunca daha fazla gayret edip insani yardım faaliyetlerine biraz daha yoğunlaşmak istedik. Ve 3. gün, 4. gün akabinde 15-16 gün boyunca sürekli insani yardım malzemeleri götürme noktasında çaba sarf ettik. Oradaki insanlar bize şunu söylüyordu. Abi biz de size yardım etmek istiyoruz. Elimizden bir şey gelsin, uğraşmak istiyoruz diye söylüyorlardı. Biz bu çalışmaları yaparken Hatay merkez nasıl bir yıkım olduğunu aklımız ermiyordu. Çok büyük bir...
Hı hı. Ben de onu soracaktım. Yani ilk gittiğinizde karşılaştığınız manzara sizi ne derece etkiledi? Yani herhalde Birçoğumuz böyle bir yıkım beklemiyorduk. Siz gittiğinizde nasıl bir manzarayla karşılaştınız?
Tabii ben Adana'yı gördüğüm için Adana'da hani sabahki depremde 6 bina yıkılmıştı. Öğlenki depremle beraber 7 bina daha yıkıldı. 13 bina yıkıldı. Ama biz İskenderun'a girdiğimizde mesela akşam vaktiydi. Akşam vakti olmasına rağmen çoğu enkazın başında çalışmalar devam ediyordu. Ve enkazların üzerlerinde dumanlar çıkıyordu. Toz dumanları yoğun bir şekilde çıkıyordu.
Ama
Akşam vakti gıdaları dağıttık, yemekleri dağıttık, battaniye ihtiyaçlarını gördük, çadır ve benzeri ihtiyaçları sağladıktan sonra sonraki gün Kırıkhan'a gittik. Kırıkhan'da daha keza durum aynı. Binalar yıkılmış, insanlar dışarıda buldukları bez, odun parçalarıyla ısınmaya çalışıyorlar. Ve biz onlara ısıtıcılar, soba, odun ve benzeri götürdük. Ama Hatay'a girdiğimizde durum gerçekten içler acısıydı. Ne İskenderun ne de Kırıkhan Hatay gibi değildi. Hatay'da hemen hemen binaların yani %80'i kullanılamaz haldeydi. İnsanlar dışarıda ve soğukta kalıyorlardı. Bu yüzden Hatay'ın çok daha fazla ihtiyacı vardı. Bu yüzden Hatay için mücadelemizi biraz daha arttırdık diyebiliriz.
eyvallah, özür dilerim. Hatay'a kaçıncı gün geçtiniz hocam?
Biz 3. günden sonra artık Hatay'a yoğunlaşmaya başladık. 4.
Üçüncü gün.
5. günlerde hep Hatay'da bulunduk ve akabinde Hatay'a sürekli gidip gelmeye başladık. Gerek sıcak yemek gerek insani yardım malzemesi olarak. Orada bir binada arama kurtarma çalışmamız da oldu. Kalabalık bir binaydı. Yaklaşık 9 katlı ama her katta 6 dairenin olduğu bir binaydı. Orada çok sayıda insan merdiven dairesinde mahsur kalmışlardı. Orada çalışmalarımızı yürütürken şuna şahit olduk. Gerçekten insanlar kendi cenazelerini bırakmış, orada bir tane canlı çıkartabilir miyim derdine düşmüştü. Yani kendi çıkardığı oğlunu battaniyeye sarmış, köşeye koymuş ama komşumu da çıkarmaya çalışayım, üst komşumu da çıkarmaya çalışayım ve yan komşumu da çıkarmaya çalışayım diye insanlar orada çalışıyorlardı ve biz bu fedakarlığa oralarda şahit olduk.
Allah Allah. Allah Allah. Ciddi bir manzara değil mi hocam?
Evet.
Gerçekten de. Rabbim bir daha yaşatmasın inşallah.
Amin.
Burada tam da burada şunu sormak isterim hocam. Yani arama kurtarma çalışmaları sırasında biz birçok hikaye duyduk. Sizler de mutlaka karşılaşmışsınızdır. Ne tür olaylarla karşılaştınız? Sizi etkileyen, size farklı gelen, ilginç gelen ne tür olayla karşılaştınız?
Evet. Pek çok olayla karşılaştık. Ben bir iki tanesinden bahsetmek isterim ama sonra en son beni etkileyen olaydan bahsetmek isterim. Önce şuna değineyim. Mesela ambulans sesi sizin için neyi çağrıştırır?
Ya bir hasta, evet, ister istemez
Korku, hastalık, hemen yetiştirilmesi gereken bir...
endişe, bir anda bir yere bir şeyi, hastayı ulaştırmak endişesini taşırız.
Hı hı. Evet. Korkuyu, endişeyi çağrıştırır. İlk defa Hatay'da ambulans sesi benim için sevinç, kurtuluş, müjdeyi çağrıştırıyordu.
Allah.
Çünkü orada ambulans sesi duyuyorsak Bir enkazdan bir tane canlı çıkartılmış.
Allah Allah.
Ve biz ambulans sesini duyduğunda seviniyorduk. Diyorduk ki elhamdülillah biri daha enkazdan canlı bir şekilde çıkartılmış. Ve hemen yolları açıyorduk. Sağlı sollu bir şekilde yolları açıp o ambulansın bir an önce üniversite hastanesine gitmesini sağlıyorduk. Ve oradan da helikopterle diğer hastanelere yetiştirilmesi için dualar ediyorduk. İlk defa ambulans sesi benim için bu kadar güzel bir müjde haline gelmişti. Oradaki herkes için de aynı şekildeydi. Ambulans sesi duyar duymaz yollar açılıyordu. Öyle söyleyeyim. Hatay'dan Adana'ya bir seferinde tam 12 saatte geldik. Yollar kapalı. Böyle adım atacak yer yok.
Aman ya.
Herkes Hatay'dan Adana'ya, Adana'dan Hatay'a bir şeyler götürebilmenin derdindeydi. Bir yardım ulaştırabilmenin derdindeydi. Ama ambulans sesi duyulduğunda o yollar hemen açılıyordu. Sağlı sollu herkes yol veriyordu. Çünkü bir tane canın kurtarılması demek ben 10 günde eve gitmeyeyim, bir ayda eve gitmeyimin telaşındaydı. Beni etkileyen olaylardan biri depremin sabahında biz Adana'daki enkaza gittik. Orada bir tane genç, abi benim anne babam burada oturuyor. 14. katta.
Allah.
Ben eşim ve çocuklarımı arabaya bıraktım. Buraya geldim, anne babam, kardeşim ve nenem bu apartmanda oturuyorlar. İkisinin cenazesini çıkardık ama ikisi halen enkaz altında. Birini de ben çıkarmıştım enkazdan ölü olarak. Ve bize bir süre sonra fark ettik ki üzerinde tavan var ve biz onu kaldıramıyoruz. Vincin onu kaldırması lazım. O esnada başka bir bölgeden ses geldi ve biz hepimiz oradaki kişiyi çıkarmaya çalışırken bir baktık ki o bizden daha fazla istekle çıkarıyor. Bir başkası belki yan komşusudur, belki alt komşusu, belki üst komşusu ama kendi anne babasını enkazda bırakmış.
Allah.
Orada anne babası enkazın altındayken kendisi bir başkasını çıkarmak için canla başla müdahale ediyorlardı. Yine Hatay'da rastladığım durumlardan bir tanesi Kırıkhan ilçesine insani yardım götürdük. Orada askerlerle beraber insani yardım malzemelerini indiriyordu. Komutan da koordine ediyordu. Komutana yaklaşan bir tane rütbeli, komutanım geçmiş olsun dedi. Ve biz de durumu sorduk. Hani neden böyle bir şey dediğini. Hocam dedi iki tane oğlu enkazın altındalar. Ve kendisi burada, kendisi burada.
Komutanın. Askerin mi?
Evet, komutanın ailesi enkazın altında ama kendisi burada insanlara yardım ediyor. Bir şeylere el atabilmenin derdine düşmüş bir şekilde burada koordine ediyor.
Allah Allah.
Ve daha sonra da enkazdan canlı çıkamadıklarını öğrenmiştik mesela. Bu bizi çok üzmüştü ama o komutanın da orada gayretli bir şekilde çalışması hakikaten bize böyle çok büyük bir ders olmuştu. Yine depremin hemen hemen 30. günlerindeydi. Biz yemek götürüyorduk, sıcak yemek Hatay'ın Defne ilçesine. Orada Manisa Kırkağaç'tan gelen bir askeri birlik vardı, komando birliği. Onlarla beraber biz yemeği dağıtırken Yaklaşık 1000 kişilik halka yemek dağıttık ve o halkın sonuncusu dahi bitmeden hiçbir asker yemeğe yaklaşmadılar. Yani bazen diyorduk ki buyurun gelin yemeğinizi alın, siz de o arada yiyin. Yok abi diyordu, son vatandaş alana kadar biz yemeğimizi almayız. Ve biz öğrendik ki biz yemekte tatlı dağıtıyorduk mesela yemeğin yanında.
Allah Allah.
Oradaki askerler şunu söyledi bize en son. Abi 30 gündür ağzımıza hiç tatlı girmedi. Askerlerin çoğu diyor ki tatlı acaba bize kalacak mı, bize yetecek mi?
Allah Allah.
Ve biz o an onu öğrendiğimizde bir poşet tatlıyı arkaya katmıştık. Saklamıştık askerlere yetsin diye. En azından birer tane veya yarım tane tatlı yiyebilseler bizim için böyle bir mutluluk, sevinç olur diye.
Evet, evet.
Ve halk yemeğini bitirdiğinde askerlere de yemek almıştı. Onlar da yemeğini almaya gelmişti. Bazı askerler şunu söylüyordu. Abi ben yemek almasam sadece tatlı alsam olur mu? Ve bu bizi gerçekten çok sevindirmişti. Yani orada bir tane uzman çavuşun şunu dediğini duydum. Abi 3 gündür biz halka yemek yetsin diye yemek yemiyoruz. Sadece hazır gıda dediğimiz ürünler tüketiyoruz 3 gün boyunca.
Allah Allah.
Ve bizden şöyle bir ricada bulunmuştu oranın komutanı. Yani akşama yemek yapacak bir ekip yok ama bizde malzeme çok. Siz bize yemek yapar mısınız? Orada gönüllülerimizden Zeynep abla evet yaparız diye şey yapınca tam 2 saat içerisinde yaklaşık 700-800 kişilik bir yemek çıkarmıştı ve bu da onları çok memnun etmişti.
Allah Allah. Maşallah.
Hem akşam halk doyacaktı hem de askerler de doyacaktı. Böyle diyebiliriz.
Ne güzel ya. Eyvallah hocam. Yani hem üzücü olaylar hem de bizi sevindiren olaylar değil mi? Ne kadar güzel, hoş, bizi sevindiren olaylar.
Evet.
Şimdi hocam siz aynı zamanda psikolojik danışmansınız.
Evet.
Size şunu da sormak isterim. Malum deprem bir afet ister istemez. Bir travma oluşturdu insanlarda, değil mi?
Evet.
Bunu yani bu travmayı bu travmadan etkilenmeyi asgari düzeye indirebilmek için ne yapmak lazım? Neler yapmak lazım?
Hı hı. Evet.
Bu konuda bilgi verebilir misiniz bize?
Şöyle diyebiliriz öncelikle. Yani bu biz zaten afet bölgesinde yaşıyoruz. Türkiye olarak her an bir sel olabilir, yangın olabilir, deprem olabilir, çeşitli afetler olabilir.
Hı hı.
Öncelikle kendimizi buna hazırlamamız gerekiyor. Türkiye'de yaşayan her vatandaş olarak bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Ve biz buna uygun hazırlıkları yaptığımızda da zararı en aza indireceğimizi <coughs> elbette ki biliyoruz. Ama maalesef ki afet de kaçınılmaz ve afetlerde de ölüm ve yaralanma kaçınılmaz oluyor. Çoğu kişimiz ailesinden bir kişiyi kaybetti. Ama şöyle bir örnek verebilirim mesela. Siz tek başınıza bir çocuğunuzu kaybetmiş olsanız, herhangi bir depremde veya felakette değil ama tek başına kaybetmişsiniz. Bir araba kazasında olabilir, bir hastalıkta olabilir. Bu sizi çok etkiler.
Çünkü mesela siz öğretmensiniz ve okula gittiğinizde öğretmenler arasında çocuğunu tek kaybeden sizsiniz. Dolayısıyla bu acı sizin için belki anlamı olmayan bir acı olabiliyor. Ama depremde mesela Hatay bölgesine örnek vereyim. Hatay'da bir okulda 30 kişilik bir sınıfta yaklaşık 20-25 kişi ailesinden mutlaka birini kaybetmiş.
Evet.
30'u da akrabalarından veya sokakta komşularından birini kaybetmiş.
Mutlaka bir. Evet.
Dolayısıyla bu acı toplu bir acı olduğu için atlatılması daha kolay olabiliyor. Çünkü orada öğretmeninden tutun, öğrencisine, imamına, mühendisine herkesi toplumda bu acıyı bir şekilde paylaşmış. Ve ailesinden birini kaybetmiş, toplumdan birini kaybetmiş.
Evet.
İşte bundan en az etkilenmek için toplumun birbirleriyle birleşmesi lazım. Toplumun bu acıyı hep birlikte atlatabilmesi lazım. Birbirlerine yardımlaşacaklar. Fert olarak da bundan en az etkilenmek için sürekli olaraktan kendi psikolojik sağlığımıza dikkat edeceğiz.
Ona değinmeden hocam, ona da doğrusu biraz değinmenizi isterim.
Sürekli... Hı hı.
Bu gerçekten çok söylendi. Yani insan tek başına bir acıyı yaşadığı zaman onun ağırlığı altında ezilebiliyor. Ama çevresinde de bu acıyı yaşayan insanları görünce biraz sanki acısı hafifliyor gibi. Atlatması biraz daha kolay oluyor gibi. Bu depremde de herhalde yani gerek Adıyaman olsun, gerek Hatay olsun, bu tür depremin yoğun yaşandığı yerlerde neredeyse yakınını kaybetmeyen kimse olmadı. Birisi annesini kaybetmişse öbürüsü babasını, öbürü evladını, öbürü kardeşini, öbürü işte teyzesini, halasını, amcasını mutlaka kaybetmiş oluyor.
Maalesef.
Bu dediğiniz gibi acıyı biraz daha olsun hafifletebiliyor en azından. Değil mi?
Evet.
Bireysel olarak değinecektiniz hocam bir de.
Evet. Buna şöyle de bir örnek verebiliriz. Mesela Ankara'da Erol Göka hocamız var. Kendisi profesör, doktor, psikiyatrist aynı zamanda. Onun Hoşça Kal adlı bir kitabı var. Ölüm üzerine değindiği çok güzel bir eser.
Hı hı.
İzleyicilerimize de kesinlikle tavsiye ederim bu deprem zamanında okumalarını.
Evet.
Orada şöyle bir örnek veriyor. Mesela herkes mutlaka ya annesini ya babasını kaybediyor. Çünkü yaşlanıyorlar, ölüyorlar bir şekilde. Ve biz annesini kaybetmiş kişilere öksüz deriz.
Evet.
Babasını kaybedenlere ise yetim deriz, değil mi?
Evet, evet.
Ve toplumumuz bu acıları isimlendirmiş. Yani yetim ve öksüz bir isim koymuşlar. Dolayısıyla siz yolda yürüdüğünüzde veya sınıfta bir öğrenciyle karşılaştığınızda birisi de bu yetimdir dediğinde nasıl bir acı olduğunu anlayabiliyorsunuz. Veya öksüzdür dediğinde anlayabiliyorsunuz. Ama mesela çocuğunu kaybetmiş birine toplumumuz bir isim koymamış. Anadolu kültüründe çocuğunu kaybetmiş bir kişiye isim verilmiş mi?
Hayır.
Verilmemiş. Niye? Çünkü o acının tarifi yok. Sadece o anneye ve o babaya özgü bir acı yaşıyor.
Doğru.
İşte biz de böyle toplumsal olaylarda bir Maraş depremi demişiz değil mi? 6 Şubat depremi. Herkes o depremde kimin ne acı çektiğini az çok anlayabiliyor. Dolayısıyla ortak bir şekilde paylaştığımız için ortak bir şekilde de atlatabiliyoruz.
Anlayabiliyor. Doğru. Doğru.
Ama bize mesela çok sorular geliyor. Psikolojik danışman olmamız hasebiyle. İşte hocam geceleri uyuyamıyorum, depremle alakalı sürekli rüyalar görüyorum. Bunlar hem medyada sürekli depremle alakalı haberleri okumamız, onunla iştigal olmamız için yani olduğumuzdan dolayı hem de toplum arasında çok konuşulduğu için ister istemez psikolojimizi etkileyebiliyor. Aslında bu gayet de doğal bir durum. Çünkü ağır bir deprem yaşamışız.
Evet. Tabii.
Hangimiz bu böyle büyük çaplı bir depremden sonra ben hiç etkilenmedim diyebilir ki?
Mümkün değil.
Çünkü etkilendik ama buna şuna bakacağız.
Mümkün değil.
İlk 6 aya bakacağız. 6 aydan sonra da henüz devam ediyorsa bu durumumuz, bu korku durumumuz, sürekli böyle telaş içerisinde geceleri rüya görme, sürekli uykudan uyanma veya sallantı durumlarını falan hissetme böyle 6 aydan sonra da devam ediyorsa psikolojik yardımlar almaya çalışacağız.
Evet, anladım. Çocuklara özel bir tavsiyeniz var mı hocam? Yani çocuklara bu konuda yani bu travmayı atlatma konusunda nasıl yaklaşmamız gerektiği hususunda var mı tavsiyeleriniz?
Yani şöyle, bu konularda anne baba çocuklarına afet eğitimleri verecekler. Afet eğitimleri verdiğinde çocuk kendi güvende hissedecektir. İşte ben şöyle yaparsam depremde en az etkileneceğim. Şöyle olursa üzerime bir işte diyelim ki taş düştüğünde kafamı korumuş olacağım. Önce çocuk kendi güvende hissetmeye çalışacak. Ve çocuğu bir nevi biraz daha şunu da söyleyebilirim. İstatistikler, verilerle. Yani işte mesela Adana'da bir deprem oldu ama 14 bina yıkıldı. Hatay'da deprem oldu ama diyelim ki 100 binadan şu kadarı yıkıldı. İşte bizim binamız sağlamdı ve bu binalar arasındaydı. Bu tarz örnekler vererek çocuğun mantığına biraz da uydurmaya çalışacak.
Evet. Onu motive edici değil mi?
Motive edici mesela konuşmalarla çocuğu işte böyle bir depremin aslında işte kendisini etkilemeyeceğini bir nevi kandırarak bunu öğretmeye çalışacak. Çünkü eğer çocuk bunu sürekli ve aile de evde sürekli konuşuyorsa, televizyonlarda sürekli dillendiriliyor, çocuğa izletiliyorsa ister istemez çocuk olumsuz bir şekilde bundan etkilenecektir. Bu konuda öğretmenlerimize de çok iş düşüyor.
Eyvallah hocam.
Okulda öğretmenlerimiz doğru afet eğitimleri vererek çocukları güvende hissetmelerini sağlayacaktır.
Eyvallah hocam. Hocam çok teşekkür ederiz. Eğer son olarak afet konusunda, afet durumlarında tavsiyeleriniz varsa alabiliriz.
Şöyle diyebilirim, tüm izleyicilerimiz için geçerli bu aslında. Öncelikle hepimiz gerek sosyal medya üzerinden, internet üzerinden afet eğitimleri almamız lazım. AFAD'ın bu konuda eğitimleri var. Gönüllü olarak girip AFAD'ın online eğitimlerinden faydalanabiliriz. Orada hem bu eğitimleri kendimizin almasını hem de başkalarının almasını, etrafımızdaki insanların almasını teşvik edersek böyle bir afet anında en güvenli korunma yöntemlerini öğrenmiş oluruz. Gençlere de tavsiye mutlaka bir arama kurtarma ekiplerinde yer alsınlar. Mesela Yedi Başak İnsani Yardım Derneği şu an arama kurtarma ekipleri oluşturuyor.
Evet.
Mesela böyle bir yapılanma içerisinde yer alırlarsa Yarın bir sel olduğunda, bir yangın olduğunda veya yine Allah göstermesin böyle bir depremle karşı karşıya geldiğimizde gençlerimiz ilk atılacak kişilerden olacaklar. Çünkü enkaz bölgelerinde de gördük. O kimsenin giremediği binalara gençlerimiz giriyordu.
Gençlerimiz, evet, bu çok söylendi.
Orada delikler oluşturuyorlardı, koridorlar oluşturuyorlardı ve gençlerimiz özellikle zayıf olanlar, atik olanlar böyle aralardan yılan gibi kıvrılıp içine giriyordu, kucaklayıp getiriyordu.
Allah Allah.
Yani bu çok güzel bir şey ve gençlerimiz eğer bu noktada arama kurtarma eğitimleri alırlarsa inanıyorum ki Allah göstermesin ama böyle bir deprem anında daha az can kaybıyla, daha hızlı hareket ederek biz atlatacağız diye düşünüyorum. Ve bununla beraber toplum olarak birbirimizle destek olmalıyız.
Eyvallah.
Yani böyle bir afet durumu bir daha karşılaşırsak desteğimizi de planlı programlı bir şekilde yapan dernekler aracılığıyla veya devlet kurumları aracılığıyla göstermeliyiz.
Evet.
Aksi halde deprem bölgesine geldiniz, sizler de biliyorsunuz. O kamyonlar mesela İstanbul'dan yüklenmiş, hayırsever vatandaşa kamyonu yüklemiş ama kamyonu tek yollamış. Kamyon şoförü de getiriyor, yola bırakıyor, geri dönüyor.
Evet, evet.
Ama bir dernek vasıtasıyla geldiğinde dernek gerekiyorsa onu evlere kadar götürüp bırakıyor. İhtiyaçları tek tek tespit ediyor ve ona göre ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyor diyebiliriz. Allah razı olsun, bu kadar.
Eyvallah hocam. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Yapmış olduğunuz çalışmalarınızdan dolayı da Allah Rabbim ecrinizi tam versin inşallah.
Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim.
Katılımınız için tekrar teşekkür ederiz. Allah razı olsun hocam.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, Rabbim bir daha böyle musibetler, bela ve afetler yaşatmasın diyerek programımızı sonlandırıyoruz. Bir başka Ramazan programında görüşmek umuduyla Allah'a emanet olun, hoşça kalın, selamette kalın inşallah.
Allah razı olsun.